55. Vefat yıl dönümünde andığımız Üstad Bediüzzaman hakkında düzenlediğim bu mevlidi bu duayla bitiriyoruz. Cenab-ı Hak iman ve Kur'an yolundan bizleri ayırmasın inşallah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke bi esmaike ya Allah ya Rahmanu ya Rahim ya Ferdu ya Hayyu ya Kayyum ya Hakemu ya Adlu ya Kuddus bihakkı ismikel azam ve bihakkı ayat-ı furkanikel ahkem salli ala seyyidina Muhammedin Resulikel ekrem. Allahümme inna nes'eluke bi esmaike ya Rabbena, ya İlahena, ya Seyyidena, ya Mevlana, ya Nasırena, ya Hafizena, ya Kadirena, ya Razıkana, ya Delilena, ya Muğisena. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman, hallisna minen nar. Allahümme Rabbena hallisna ve ecina ve neccina minen nar. Ve afina ve afu anna ve adkhilna'l cennete dâre kudsike ma'al ebrar. Bi'affike ya mücir, bifadlike ya gaffar. Ve nes'eluke bihakkı hâzihil esmâil kerimeti'ş şerife ve sıfatil celiletil latife en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi bi'adedi hasenati Muhammedin. Bismillah, hasbiyallah, la ilahe illallah, kul huvallah, maşaallah, tebarekallah, tealallah, tevekkelna alallah, feseyekfikehumullah ve huves semi'ul alim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi berekati hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'anil azim ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmeti hatematil Kur'anil azim. Ya Erhamer Rahimin ve ya İlahel Alemin.
Senin rububiyet saltanatının uluhiyetine karşı bizler aciz kullar olarak itaat ediyoruz. Senin rahmetine karşı, kutsiyetine karşı Sübhanallah diyerek, Allahu Ekber diyerek, Elhamdülillah diyerek seni ilan ediyoruz, seni tasdik ediyoruz, sana iman ediyoruz. Çünkü sen ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayetiyle bizleri sana kulluk yapalım diye, seni tanıyalım diye, sana ibadet edelim diye yarattın. Bizler aczimizle, fakrımızla, kusurumuzla sana kulluk yapmaya gayret ediyoruz. Kusurumuzla yapmış olduğumuz ibadetleri, taatleri dergâh izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifleri ve Mevlid-i Nebeviye'yi esasında getirilen salavat-ı şerifeleri, aşr-ı şerifleri ve yapılan dersleri dergâh-ı uluhiyetinde kabule karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevapları evvela mahşerde herkes, bütün peygamberler dahi nefsi nefsi dedikleri zaman ümmeti ümmeti diyerek ümmetinin imdadına şefaatiyle koşacak olan ve dünyaya geldiği zaman ümmeti ümmeti diyerek bizlerin kurtuluşu için her türlü meşakkate katlanan, bizim için hayatını feda eden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. O Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ki avucunda küçücük taşlar zikrediyor. Avucuna aldığı taşları toprağı düşmana attığı zaman düşmanı bozguna uğratıyor. Aynı avucunun parmağıyla ayı iki parça ediyor. Aynı avucunun parmaklarından çeşme gibi su akıtıyor. Aynı eliyle hastalara dokunduğu zaman onlara şifa ihsan ediyor Cenab-ı Hakk'ın izniyle. Böyle bir zatın arkasından gitmek, onun sünnetine tabi olmak, onun şefaatine mazhar olmak için elbette bize gerekli. Böyle bir zatın ruhuna hediye ediyoruz. Kabule karin eyle ya Rabbi.
Ve sair peygamberani izam ve Resul-i Kiram Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar muhacirin, eymme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain Hazretlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Evliya ve arifin, müridin, mensubin, kaddesallahu ervahahum Hazretlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa 55. Sene-i devriyesini idrak ettiğimiz ve bu vesileyle toplandığımız Bediüzzaman Hazretlerinin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. O Bediüzzaman ki her türlü meşakkate katlanmış 83 senelik hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum diyerek bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında, memleket hapishanelerinde ve memleket mahkemelerinde geçti diyerek memleket memleket sürgüne yollanan, çekmiş olduğu eza ve cefalar karşılığında kendisine bu eza ve cefaları yapanlara beddua dahi etmeyen, onların imanlarının kurtulması için at üstünde risale yazan, cephede risale yazan, hapiste, hücrede risale yazan, bu kadar meşakkatlere katlanmak suretiyle Risale-i Nur külliyatını bizlere hediye eden zatın da ruhuna hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve onun talebelerinden ahirete irtihal etmiş cümle kardeşlerimizin, abilerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Burada amin diyen cemaatimizin ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına da hediye eyledi, sen vasıl eyle ya Rabbi. Cümle Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Rabbes semavati vel arazin, ya Haliki ve ya Haliki külli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla, bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin, iradetinin, hikmetinin, hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefislerimizi bizlere musahhar eyle. Matlubumuzu, isteklerimizi bizlere musahhar kıl. Bize ve cümle mümin kardeşlerimize imanı kamil ve hüsnü hatime ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin.
Bediüzzaman Hazretleri bu külliyatı hazırlarken hiç kimseden hediye almamış, hiç kimseden sadaka almamış, hiç kimseden zekat almamış ve hizmetini şaibe altında bırakmamıştır. Ve ihlasla, yani hizmetini maddi ve manevi hiçbir şeye alet etmeden ömrünün sonuna kadar devam ettirmiştir. Aynı vasiyeti talebeleri olan bizlere de vasiyet etmiştir. Bizler aczimizle, fakrımızla Risale-i Nur külliyatını ifrat ve tefritten uzak olarak istikamet dairesinde tam manasıyla muhakemeli ve muvazeneli bir şekilde okuyamadık, anlatamadık, yaşayamadık. Sen bizlere Risale-i Nur külliyatını muhakemeli ve muvazeneli bir şekilde, ifrat ve tefritten uzak bir şekilde okuyup anlayarak, başkasına anlatarak güzelce ayna olmayı nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı ve demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi kalplerimizi, akıllarımızı Kur'an ve iman hakikatlerine hizmetkar eyle. İslam alemindeki kargaşayı def-ü raf eyle. Müslümanlar arasında fitne sokanları kahrü perişan eyle. Planlarını kendi aleyhlerine maküse eyle. Memleketimize hizmet edenleri hizmetlerinde daim eyle. Onlara yardım eyle. Hizmetlerine yaparken engel olmaya çalışanları kahrü perişan eyle. Bizleri kendine kul kabul eyle, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Elf elfi salatin ve elf elfi selam aleyke ya Resulallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selam aleyke ya Habiballah. Elf elfi salatin ve elf elfi selam aleyke ya emine vahyillah. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali Muhammed.